Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma, Medine'ye hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Şimdi ben evden çıktım, Mescid-i Nebevi'ye doğru gidiyorum. Bugün Medine'deki böyle garibanlara, yoksullara yemek dağıtacağız inşallah. Sizlere de o Medine'nin güzel sokaklarını çekmek istedim. Tekrardan özleyenler için böyle küçük bir video hazırlamak istedim. Kanalımıza yeni gelenler sizler de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İnşallah orada görüşürüz. Hadi o zaman gidiyorum. Bu arada artık Medine'de hava o kadar sıcak ki mesela şu anda otuz sekiz derece. Çok sıcak. Saat beş olmasına rağmen, yani ikindi vakti olmasına rağmen çok sıcak var gerçekten. Türkiye'deki böyle kar manzaralarını izledikçe biz burada böyle sıcaklıyoruz diyebilirim. Biraz önce böyle mahallenin çocukları bizim arabanın üstünde oturuyorlardı. Yani normalde şurada bir merdiven var, orada oturuyorlar. Muhabbet ediyorlar, yemek falan yiyorlar ama bildiğin şurada oturuyorlardı yani. Arabanın tam üstünde. Ben de camı açtım. Arapça olarak çocuklar oradan kalkar mısınız dedim. Eşim koptu, gülüyor falan. Diyor ki boş ver otursun çocuklar falan diyor. Ben dedim ki oturacak yer mi yok? Niye arabanın üstüne oturuyorlar falan dedim. Diyor ki yine Karadeniz damarın tuttu diyor. Yapacak bir şey yok yani, sonuçta onlar burada oturuyorlardı. Merdivenin üstünde. Yani arabanın üstünde oturmak hiç hoş değil. Ben babamın kızıyım, böyle şeylere müsaade etmem lütfen dedim eşime de. Hadi gidiyoruz. Şöyle hemen sileyim de çok pis arabanız, tozlu pisli demesinler. Çünkü yorumlara öyle yazanlar oluyor. Her gün e, temizletsek de arabayı yine de size söylemiştim, Arabistan çok fazla tozlu olduğu için. Klimayı da açtım çünkü gerçekten durulacak gibi değil. Çok sıcak var artık, böyle otuz sekiz, otuz dokuz, kırk derecelere doğru. Bir de Halil'i niye otokoltuğuna oturtmuyorsun diyorsunuz. Biz eczaneden otokoltuğu aldık Halil için ama oturmadı. Küçük yaşta alıştırmadığımız için belki de ilk çocuk, işte ilk tecrübeler. Yanımızda büyük de yok. Eşimle ben işte Halil'i büyüttük. Ama Halit'te aynı hataları yapmayacağız inşallah. Buradan toplu bir cevap vermek istedim sizlere de. Eşim işte böyle hani kavga etmeyi, işte problem çıkarmayı pek sevmez yani. Pek değil, hiç sevmez. Ben böyle çocuklara kalkın oradan, niye arabanın üstüne oturuyorsunuz falan deyince tamam tamam boş ver otursunlar işte mahallenin çocukları falan dedi. Ben tamam mahallenin çocukları eyvallah ama dedim yani oraya oturulmaz sonuçta dedim. Biz Türkler böyle şeylere hiç hoşlanmayız yani dedim.
Bir de şey yazanlar olmuş dünkü videomda, e, yürüyüş bandını görüp işe yaradı mı falan diyenler olmuş. Eşim yedi kilo verdi. Ben de yedi kiloya yakın verdim. Yani bayağı işimize yarıyor açıkçası. Eğer düzenli bir şekilde yürürseniz, koşarsanız bayağı etkili. Eğer düşünenler varsa tavsiye ediyorum. Markası önemli değil. Herhangi bir marka alabilirsiniz. Ama internetten araştırıp o şekilde alın. Ve e, en önemlisi tabii ki istikrarlı olmanız. Yani mesela bir gün yürüdüm, beş gün yürümedim, altı gün yürümedim. O şekilde olmaz. Benim eltim düzenli olarak her gün, yani her gün muhakkak iki saat yürüyüş bandında yürüyordu. Ben de diyordum hani nasıl yapıyorsun maşallah sana falan dedi. Hani al, e, evinde gözünün önünde bir yerde olsun. Çünkü hani mesela çocuk odasına koyarsın ya da yatak odasına koyarsın. Bir kenara köşeye katlayıp koyarsan tabii ki de hani yürümezsin. Ama gözünüzün önünde bir yerde olsun, onu gördükçe siz de yürüyeceksiniz ve kilo verdikçe de daha da böyle sevineceksiniz. Daha bir aşkla yürüyeceksiniz demişti. Gerçekten öyle oldu. Buradan da elticiğime teşekkür ediyorum. Her ne kadar Türkçe anlamasa da birazcık biliyor. İşte ona da buradan teşekkür etmek istedim. Zaten artık evden çıkıp Mescid-i Nebevi'ye gittiğim yolları hepiniz de ezberlediniz. Allah'a binlerce kez şükürler olsun. Gerçekten hani çok büyük bir nimet. Yani evden çıkıyorsunuz, aracınızla direkt Mescid-i Nebevi'ye gidiyorsunuz. Bugün çarşamba, e, çok fazla kalabalık değildir muhtemelen ama yarın büyük ihtimal bayağı bir e, izdiham olur. Çünkü hafta sonu e, Arabistan'daki bütün halk neredeyse Medine'ye geliyorlar. Çünkü buranın huzuru çok başka, maneviyatı çok başka. Hemen herkes kendini Medine'ye doğru atıyor. Arkamda da polis arabası var bu arada. Bakın işte bu sarı ince toz şu anda e, minareler de tam görünmüyor. İşte bu sarı ince toz böyle arabaya gelen toz. Hava böyle bulanık gibi, tam net değil. Normalde ışıklardan Mescid-i Nebevi görünüyordu biliyorsunuz. Ama şu anda net bir şekilde görünmüyor. Evet, bakın şöyle hemen Mescid-i Nebevi'nin altında bulunan otoparka indim. Arabamızı bırakacağım. Ondan sonra da yemeklerimizi alacağım. İşte böyle temizlik yapan abilere, hani çöp toplayan abilere, işte e, böyle gariban gördüğüm insanlara o şekilde dağıtacağım. Daha sonradan Mescid-i Nebevi'ye gideceğim. Sizlere güzel bir video gönderirim. İnşallah Rabbim gelmek isteyen bütün kardeşlerime de nasip etsin. Peygamber Efendimizin kabri şerifini ziyaret etmeyi nasip etsin. Burası beş, altı, yedi, yediye gittiğimde tam e, böyle kadınların namaz kıldığı yer var ya, oraya çıkıyor direkt. O yüzden e, direkt yedinci kapının oraya park edeceğim. Hemen zaten e, asansörle yukarı çıkacağım. Şimdi bakın otopark bomboş. Bir de yarın gelin bakalım. Biliyorsunuz Perşembe e, buranın hafta sonuna bağlayan gün olduğu için hani cuma cumartesi hafta sonu. O yüzden bir de bakalım gelin e, Perşembe günü burada yer bulabilecek misiniz? Bayağı bir dolu oluyor çünkü.
Bir de yirmi altıncı kapıyı çeker misin Mücella diyenler vardı. Şimdi e, sizler için hemen e, o Hilton e, otelinin olduğu yirmi altıncı kapıyı da çekeceğim inşallah. Şöyle bir sağımı solumu kontrol edip devam ediyorum. Hilton oteline gitmek istersem sanırım on bire falan park etmem gerekiyor. Orada hani havuzlu çarşının olduğu kapılar o tarafta çünkü. Artık böyle e, iyice ezberledim. Hatta bir akşam komşumla dışarı çıktık. Ya dedi Mücella maşallah dedi. Bayağı bir ezberlemişsin Medine'nin sokaklarını. İlk geldiğimde işte ben onu gezmeye falan götürdüğümde ya da işte birlikte bir yerlere gittiğimizde Mücella sağa gir, soldan git falan diye o bana gösteriyordu. Şimdi hadi nereye gidiyoruz diyorum hemen. E, çok şükür yolları da bayağı ezberledim. Tabii ki hani böyle taksiyle gitmek yerine kendiniz sürdüğünüzde daha kolay ezberliyorsunuz caddeleri, sokakları. Çok şükür şimdi bayağı bir ezberledim. Hiç kaybolmadım yani e, son beş altı aydır. Ondan öncesinde çünkü diyordum ki acaba sağa mı gitsem, sola mı gitsem, hemen her yerden Mescid-i Nebevi'nin ışıklarını arıyorum. Böyle yeşil yeşil, tamam diyorum hemen Mescid-i Nebevi'ye git, oradan evi biliyorsun zaten, o şekilde buluyordum inanın. Ama çok şükür şimdi ezberledim. Allah'a hamdolsun böyle istediğim gibi çıkıp e, gezebiliyorum. Komşularıma gidiyorum. Normalde e, birkaç sene birlikte yaşadığımız komşularımız taşınanlar falan oldu. Onlara falan gidiyorum gönül rahatlığıyla. Sen bana diyorum caddenin adını söyle, gerisi kolay. O şekilde çok şükür e, gidebiliyorum yani artık. Evet geldik. on birinci kapı. Heh, burası daha iyi. En azından hem o size saat kulesinin olduğu yeri de çekerim. Orada güvercinlere yem falan da veriliyor. on A. Tamam, buraya gidelim. on A. Hadi bakalım. Bismillah. Nukuti yazıyor. Yani e, bu da şey paralı. Normal nakit yani. Nukuti nakit para. Oo, yüz otuz dört kişilik yer var. Daha bir sürü kişilik yer var. İyi. Çok şükür. Hadi bilet alıp devam edeceğim. Evet, arabayı park ettim. Bir de orada maske zorunluluğu yok mu diye soranlar oluyor. Maske zorunluluğu tabii ki de var ama ben arabada takmamıştım sadece. Şimdi e, yukarı doğru çıkıyorum. Evet, şimdi Mescid-i Nebevi'ye geldim. Şöyle sizlere de çekmek istiyorum hemen özleyen bütün kardeşlerim için. Hava biraz buğulu. Özellikle Dar el Takva otelini çeker misin diyenler vardı. Sizler için şöyle çekeyim. Bu arada Mescid-i Nebevi'nin kapı numaraları da değişti. Size de göstermek istedim artık bu şekilde. Çünkü normalde hangi altıncı kapı, iç kapı mı, dış kapı mı, hangi yedinci kapı vesaire o şekilde bayağı bir kaybolanlar oluyordu. Şöyle hemen sizlere e, çeşmeleri de çekeceğim. Normalde biliyorsunuz burada hem bardaklar oluyordu hem de sular oluyordu. Buradakiler zemzem değil ama içeridekiler zemzemdi. Koronadan dolayı şu anda kapalı. Yani çalışmıyor sularda. İnşallah bir an önce e, suların da açıldığı, umrelerin de açıldığı günlere tekrardan geri döneriz.
Bayağı bir sıcak var. E, böyle nasıl desem size, kuru bir sıcak. Konuşurken nefes nefese kaldım. Şimdi tam ikindi vakti bu şekilde. Hemen şöyle sizlere eskiden yirmi altıncı kapı olan, şu anda üç yüz otuz sekizinci olan kapıyı çekmek istiyorum. Çünkü, e, bana sor, çünkü size, e, bana yazın demiştim. Medine'de başka çekmemi istediğiniz yerler varsa, özellikle görmek istediğiniz yerler varsa bana yazın demiştim. Sizler de yirmi altıncı kapının olduğu yeri çeker misin? Çok özledik yazmışsınız. Burası, e, Darut Takva Oteli. Şöyle göstereyim. Eminim içinizden aa biz orada kalmıştık yazanlar da olacak. Hemen arkasında Hilton var. Şimdi orayı da göstereceğim. Bu şekilde Mescid-i Nebevi'nin kedileri de Ravza'yı ziyarete gelmişler. Hemen şöyle kapıdan çıkacağım. Sizlere detaylı bir şekilde göstereceğim. Merhaba. Evet, devam ediyoruz. Birçok yer kapalı ama umarım açık bir yerler bulurum. Yemek falan almak için. Yani gördüğünüz gibi birçok dükkan yine kapalı. Şöyle sizin için de çekmek istedim. Bugün biraz daha sakin. Bakın şöyle göstereyim. Yarın daha kalabalık olur. Belki bazı dükkanlar yarın da açabilir. Arabistan'ın olmazsa olmazı Arabian Oud var. Bu şekilde iki riyalciler var. Şöyle size biraz Medine günlerinize götüreyim. Şimdi babam çok duygulanacak bu videoyu izlerken. Zaten çok özlediler. Bakın. Keşke getirebilsem annemle babamı ama şu anda getiremiyorum koronadan dolayı. İnşallah hemen uçuşlar açılsın. İlk görevim sizleri getirmek olacak. Buradan anneme de babama da selamlar gönderiyorum. Bana kızıyorsunuz niye A V M'lerde H and M var falan diye. Bakın burada da var yani. Sonuçta ben karışamam. Açmayın da diyemem. Desem de zaten kimse beni dinlemez. Bakın burada yine açık dükkanlar var. Seccade falan satılıyor.
Belki şu an rüzgarı e, biraz duyuyorsunuzdur. Tabii böyle ateşinize falan bakıp o şekilde içeri alıyorlar. Onun dışında böyle Kur'an-ı Kerim satan e, dükkanlar var. Bakın böyle seccadeler var. Şöyle bugün de sizle Medine'nin sokaklarını gezmiş olalım. Ama e, böyle normalde Medine'de her köşede böyle et döner, tavuk döner satan yerler olurdu. Hala bulamadım. Bakın yine burada böyle altın satan dükkanlar var. Kuyumcu yani. Eczane var. Oberoi Oteli var. Bayağı bir rüzgar esiyor. Bakın şöyle üç riyalci var. İnşallah sesim geliyordur bu arada. Çünkü maskeyi taktım biliyorsunuz. Dışarıda maske takmak zorunlu. Eğer maske takmazsanız bin riyal cezası var. Bakın yollar yapılıyor böyle yürümek mesafesi için, hani yürümek isteyenler için. Normalde biliyorsunuz burada hep arabalar, işte Ravza'dan çıkanlar bayağı bir izdiham oluyordu. Şu anda bakın böyle boydan boya insanların yürümesi için yapılıyor. Bu arada Arabistan'da oturup da hani başka şehirlerde oturanlar da bana yazıyorlar gelebilir miyiz, oteller açık mı diye. Oteller açık, yani hepsi açık olmasa da bir kısmı açık. Siz e, Vego'dan bulup oteli e, tutup daha sonradan gelebilirsiniz. Çünkü bayağı bir e, oteller açık yani. Hepsi açık olmasa da. Şöyle bakın yine tesbih falan satılıyor böyle. Saat satılıyor. Yine burada zümrütler falan var, kolyeler. Şöyle size de çekeyim. Yani Medine'de yok yok. Bu arada ben şimdi küçük bir böyle lokanta gibi bir yer arıyorum ama genelde hediyelik eşyacılar açık. E, aslında şeye gidebilirim. Tayyiba Çarşısı'na, sizin de bildiğiniz havuzlu çarşı. Ama böyle yeni yerler keşfetmek istiyorum. O yüzden mesela şurada bir Buhari restoranı var. E, orası şu anda kapalı. Bakın. Yanında bir hediyelikçi var. Orası açık. Böyle misk falan satıyor. Hadi şöyle biraz devam edelim. Yani birçok yer kapalı genel olarak. Yine burada bir hediyelikçi var. Orası açık. Şu an hediyelikçi değil de bana böyle küçük bir e, yemek satan bir yer lazım. Bakın şurada Maestro, burası pizzacı. Orası da kapalı. Feraceciler var, açık. Burada eczane var. Eczane de açık. İşte Medine'nin sokakları. Son durum bu şekilde.
Resmen açık bir restoran bulamadım. Keşke bizim evin oradan böyle tavuklu pilav alıp yirmi otuz tane yaptırıp o şekilde dağıtsaydım. Düşünemedim. Dedim ki muhakkak vardır Mescid-i Nebevi'nin etrafında. Çünkü genelde restoranlar falan açık oluyordu. Ama şu anda bulamadım yani. Hala daha bulamıyorum. Bakıyorum ama bulamıyorum. Yine böyle açık olan otellerden burada böyle e, para değiştirme, exchange yerleri var ama kapalı. Yani şu anda burada sokakta yürüyemezdik. O kadar kalabalık olurdu normalde. Bakın böyle ismi özel seccadeler de var. Mesela şurada Kevser yazıyor, Rukiye yazıyor. Böyle ismi özel seccadeler de oluyor. Bakın şöyle yine çocuklar için var. Çok güzel. Yine böyle Mescid-i Nebevi'nin seccadeleri var. Elvan. Bakın burada böyle renkleri var. İstediğiniz rengi seçiyorsunuz. Onlar yazıyorlar. Bu şekilde. Böyle kadife gibi de bir kumaşı var. Böyle kadife gibi de bir kumaşı var. Çok güzel. Yani Medine'den alınabilecek hoş hediyelerden bir tanesi. E tabii ki Medine'nin olmazsa olmaz. Şöyle bakkalları var. Aslında buradan simit falan alıp yine dağıtabilirim. Yani sonuçta o da bir yemek sayılıyor. Zaten Medine'ye geldiyseniz bunları bilmeyen yoktur. Mekke'de, Medine'de çok fazla satılıyor. Şöyle peynirli sandviç. Bunlardan alacağım. Bir de meyve suyu alacağım. O şekilde e, inşallah Allah kabul etsin diyelim. Bu arada bu Medine'yi gezdiren otobüse bindiğinizde bütün Medine'yi size gezdiriyor. Bu şekilde üstü açık. Hava da çok güzel. Şu an efil efil bayağı bir rüzgar esiyor. E, istediğiniz gibi gezebilirsiniz. Eğer sizler de otobüsle Medine'yi gezdirmemi isterseniz aşağıya yazın. E, sizler için hem böyle bir tur atmış oluruz hem de bütün gidilmesi gereken yerleri bir günde gezmiş oluruz. Ne dersiniz? Evet, şimdi Bin Davut Çarşısı'ndan Mescid-i Nebevi'ye doğru ilerliyorum. Burası Bin Davut Çarşısı.
Rabbim gelmek isteyen bütün kardeşlerime de nasip etsin. Bu arada Mescid-i Nebevi'nin kapı numaraları değişti demiştim. Bu şekilde üç yüz yirmi dokuz, üç yüz otuz, üç yüz otuz bir diye gidiyor. Normalde yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi falan diye gidiyordu. Şimdi değişti. Size de böyle çekeyim ki geldiğiniz zaman şaşırmayın. Zaten bu Mescid-i Nebevi'nin sandalyeleri meşhur biliyorsunuz. Hemen Niswan. He, tamam. Burada yasak. O yüzden şimdi kadınların namaz kılacağı tarafa doğru gidiyorum. Az sonra akşam ezanı okunacak. Hemen duamı etmek istiyorum. Rabbim inşallah gelmek isteyen kardeşlerime nasip etsin. Borçları olanlar var. En kısa zamanda inşallah ödersiniz borçlarınızı. Çocuk isteyen kardeşlerime her videomda özellikle dua etmeye çalışıyorum. Rabbim inşallah sizlere de ikizler, üçüzler nasip etsin. Aynı zamanda borcumuz var. E, borçlarımızı ödeyebilmemiz için bize de dua eder misin Mücellacığım diyenler de oluyor. Onlara da duama kattım. İnşallah en kısa zamanda Mescid-i Nebevi'de sizlerle buluşuruz, otururuz. Şu anda bu havalandırmalar açık olduğu için e, sesim geliyor mu bilmiyorum. Umarım sesim geliyordur. E, maskesiz gezmek yasak olduğu için de e, maskeyi çıkarmak da istemiyorum. Sizleri seviyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Medine'den kucak dolusu selamlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
أشهد أن لا إله إلا أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
أنا بلاقيك ساهي انت مع الناس.